Şu anda Unilever'deki C D direktörlüğü, yani müşteri geliştirme direktörlüğü pozisyonunda ne yapıyorsun?
Unilever'de olan bazı kaynaklarımız var. Aynı şekilde karşı firmalarımızda da, diğer rakip firmalarımızda da olan bazı kaynaklar var. Bunları nasıl örtüştürebiliriz? Biz supply chain tarafındayken hep şu konuşulurdu. Ya günün birinde muhtemelen rakip firmaların hepsi tek araçla nakliyesi yapılacak. Çünkü artık bu oluşan faydanın nakliyeye değil de alışverişçiye gitmesi gerekiyor diye. Şimdi aslında o döneme geldik. Yani bu bizim için bir ütopyayken şu an bunu konuşuyoruz. Ne yapıyoruz? Biz birçok firmaya merchandising hizmeti veriyoruz. Bizim sahada bin kişiye yakın bir elemanımız var. E, merchandising hizmeti nedir? Rafta bizim arkadaşlarımız her gün o ürünleri dizen arkadaşlarımız var. E, emekçi arkadaşlarımız var. Çok değerli bir iş bizim için. Ve biz bunu toplam Türkiye'de hakimiz bu işe. Bunun gibi Unilever gibi dört beş firma daha vardır belki bu kadar yaygın olan. Ve biz diyoruz ki biz bu iş kaynağımızı istiyorsanız sizin ürünleriniz için de değerlendirebiliriz. Ve böyle çalıştığımız iki iş ortağımız var. Yani aslında bizim iş kaynağımıza belli bir ücret karşılığı bunu verip bu hizmeti veriyoruz. Aynı şekilde sinerji partnership tarafında diyoruz ki biz bir B iki B platformu yapalım. Yani çok ütopik olan şey pandemiyle beraber bir anda yine hızlandı. Yani şöyle düşünün. Bakkalın gelip internet sitesinden B iki B dediğimiz o biliyorsunuz. Business to business internet sitesinden sipariş verdiğini düşünün. Şimdi bu Ocak ayında ya biraz falan filan derken e, Nisan ayında zaten bakkaldaki bizim arkadaşlarımız diyor ki ya mümkünse gelip sipariş almayın çünkü sağlık tehlikesi var. Biz size telefonla mı sipariş verelim? E diyoruz ki o zaman web sitesi var, buradan sipariş verir misin? Aa tamam diyor, oradan alıyoruz. E o zaman diyoruz ki niye sadece web sitesine Unilever'i veriyorsun? Başka birini de ver deyip e, burada da bir aslında sinerji ve partnership oluşturuyoruz. E, böyle daha birçok örnek var ama hani sadece somut örnekler olması açısından verdim. Son işim de bu aslında. Dolayısıyla burada da bayağı bir proje bazlı. Zaman zaman dediğim gibi satışın, müşteri geliştirmenin o geleneksel kaslarını kullanarak zaman zaman da ciddi optimizasyonlar, denklemler çalışarak bir fayda sağlamaya çalışıyoruz şirketimiz için.